Merhaba arkadaşlar. Bu videoda maddelerin yeniden kodlanmasına, değişkenlerin yeniden kodlanmasına sizlerle birlikte bakacağız. Öncelikle yeniden kodlamaya niçin ihtiyaç duyarız? Niçin ihtiyaç duyarız? Şunun için ihtiyaç duyarız. Ölçek dediğimiz yapı genellikle tüm maddelerin toplamı bize bir düzeyi gösterir. Örneğin buradaki bir ilgi ölçeği. İlgi ölçeği neticesinde şurada sunulan değerlere baktığımız zaman arkadaşlar şunun toplamı bize ilgi düzeyini vermesi lazım öğrencilerin. Ölçeğin en önemli özelliği budur. Maddeler toplanır ya da maddelerin tamamının ortalaması alınır arkadaşlar. Bu nedenle tüm maddeler toplanabilirdir ölçekte ve bize ilgi düzeyini gösterir. Şimdi maddelere baktığımız zaman derslere ilgi gösteririm, okula ilgi gösteririm, işte kulüp faaliyetlerine ilgi gösteririm. Eğitimle ilgili hiçbir şeye ilgi göstermem. Şimdi burada katılımcı biri işaretlediği zaman aslında olumlu bir şey yapmış oluyor ve bize tam tersi düzeyde 5 düzeyinde katkı sağlamış oluyor. Neden? İlgi ölçeği olduğu için toplamı ilgiyi de gösterdiği için 3, 4, 4, 5 şeklinde toplamamız ya da bunların 5 olacak şekilde tamamının ortalamasını almamız gerekiyor. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Aslında burada 1 gözüküyor. Kesinlikle katılmıyorum gözüküyor. Ancak eğer bu maddeleri toplayacaksak bunun şurada olması gerekiyor. Toplanırken şurada yer alması gerekiyor. Şu kısımda yer alması gerekiyor. Orayı hatta şöyle işaretleyelim. Bu kısımda yer alması gerekiyor. Neden? Ters madde olduğu için tam tersi. Örneğin katılmıyorum da olsaydı katılıyorum olarak alacaktık. Kararsızında herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yoktur. Şimdi öncelikle bunu yapacağız. Daha sonra şurada anne yaşı. Diyelim ki anne yaşını normal katılımcılar elle yazdılar. Ve siz bunun aslında gruplandırarak belli analizlerini yapmak istiyorsunuz. Örneğin 30-35 bir grubumuz. Ondan sonra 36-40 ikinci grup şeklinde elinizdeki veriyi kategorilendirmek istiyorsunuz. 40-41-45 şeklinde ve 45 ve üzeri şeklinde kategorilendirmek istiyorsunuz. Hatta şuraya bir de 30 ve 6, 29 ve 6 diyelim.
Şöyle şurada 31 olsun. 30 ve 6 şeklinde. Elinizdeki verileri kategorilendirmek istiyorsunuz. İşte bunu SPSS'te rahatlıkla yapabiliriz. Öncelikle dördüncü maddeyi yapalım. İlgi 4'ü. Daha sonradan da anne yaşını aynı şekilde yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Gelelim ilgi 4 için. Transform, recode into same variable, recode into different variable. İki tane seçeneğimiz var. Bunlardan recode into same variable'ı seçelim dersek ilgi 4'ün içerisine doğrudan kaydedecektir. Eğer different variable dersek ters çevrilmiş yeni bir içerik oluştururuz böylelikle. Yapalım. Different yapalım öncelikle. Neyi dönüştüreceğiz? İlgi 4'ü. Yeni değişkenimizin ismi ne? İlgi 4 ters çevrilmiş olduğu için şöyle T işaretini koyuyorum. Change diyorum. Old ve new values'u girelim şöyle. Şurada value, eski value 1, 5 olacak. Evet. 2, 4 olacak. Evet. 4, 2 olacak. Evet. 5, 1 olacak. Evet. 3'ü yapmanıza gerek yok. 3 zaten ters çevrilince de aynı konuma gelecektir. Continue diyoruz. OK diyoruz. Ve gördüğünüz gibi ilgi T'yi oluşturdu arkadaşlar. 1, 5'tir. 2, 4. 3 var mı? 3 yoktur pek. 2, 4, 1, 4, 3. 3 için bir şey demedi. Ha, böyle bir problemi de görmüş olduk. 3'ü boş bıraktı. O yüzden 3'ü de 3 dememiz gerekiyor demek ki. Şöyle gelelim. İlgi T'yi tekrar silelim. Evet, bunu unutmuştuk. Recode into different variable. Şöyle old new values. 3'ü de 3 olarak kodlasın. Aksi halde boş bırakıyor. OK diyelim. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi burada da 3'ü 3 olarak kodluyor. 4'ü 2 olarak kodluyor. 2'yi 4 olarak kodluyor. Burada boş kalmış. Burada bunu herhangi bir kodlama yapmıyor. Burada missing value analiz yapabilirsiniz. Daha sonra gelelim. İlgiyi böylelikle ters çevirmiş olduk. Farklı kodlamış olduk arkadaşlar. Anne yaşı kodlayacağız. Yine onu da different bir variable'a aktaralım. Aynı değişkene aktarmak istiyorsanız yapacağınız farklı bir şey yoktur. Sadece aynı değişken içerisine dönüştürür onu. Onu sadece aynı değişkenin içerisine dönüştürür. İsterseniz onu da yapabiliriz. Anne yaş diyelim. Old new values. Bu defa range diyeceğiz. Ya da lowest ya da highest diyeceğiz. Misal 30'un altı dediğimiz zaman 30'un altını 1 olarak kodlayalım. Lowest. Daha sonra 31 ile 35 aralığı 2. 36 ile 40 aralığı 3. 41 ile 45 aralığı 4, 45 ve üzeri 5 olacak şekilde kodlamasını isteyeceğiz. Continue diyoruz. OK diyelim. Gördüğünüz gibi anne yaş bölümünde kategorilendirdi. Böylelikle anne yaşı uygun şekilde analiz edebiliriz arkadaşlar. Böylelikle bir kategorilendirme işlemi gerçekleştirmiş olduk. Farklı değişkenlere kaydetmek için kullandığımız güzel bölüm recode into same variable, recode into different variable. Bir sonraki videomuzda da ölçek maddelerinin toplamını almayı ya da ortalamasını almayı göstereceğiz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.